2015'te Synology standındaki bir diğer ürünümüz de Recorder NVR 216 olacak. Şimdi görünüş olarak DS216 Play modeline benzese de sahip olduğu ve sunduğu bazı özelliklerle kullanım amacı ve kullanım şekilleri değişmiş bu cihazın. 9 tane IP kameraya kadar destek veriyor 4 lisanslı şekilde ve bu sayede kendi güvenlik sisteminizi oluşturup kurabiliyorsunuz. DS216 Play modelinde olduğu gibi bunda da 16 TB'a kadar, yani 2 tane 8 TB'lık diski cihaza yerleştirebiliyorsunuz. Şuradan açtığınız zaman zaten disk yuvası karşınıza çıkıyor. Şöyle gösterebilirim hazır bir şekilde. Şöyle koyduktan sonra rahat bir şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. Evet, bu cihaz dediğim gibi 2 tane 8 TB'lık diske destek veriyor ve kullanım sırasında da 15 Watt'a kadar, 15 Watt civarında düşük bir güç tüketimi var. Surveillance Station yazılımı sayesinde de kendi kurduğunuz kameraları eğer desteklediği takdirde cihazlarda çok rahat bir şekilde takip edebiliyorsunuz, yönetebiliyorsunuz. Bunun dışında cihazın önemli özelliklerinden bir tanesi de USB 0 girişine ek olarak HDMI girişinin olması. Bu giriş sayesinde de kendiniz anlık olarak görüntü takibi ve görüntü kaydı yapabiliyorsunuz. Onun dışında LAN portu ve iki tane USB 2.0 girişi var ve son olarak DX213 desteğiyle birlikte yani cihaza bir extension olarak ilave depolama alanı, yani 2 tane 8 TB bana yetmez diyorsanız bu ilave alanından 4x8'e kadar çıkartıp toplamda 32 TB'a kadar depolama alanı yapabiliyorsunuz. Mobil cihazda da DSCAM yazılımıyla birlikte telefonlardaki hem iOS'ta hem Android'de bu yazılımları ve kameraları cihaz üstünden yönetip bu NAS birimine erişebiliyorsunuz.